Merhaba. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Saroz'da sevgili Halide arkadaşımızın yazlık evinde balkonda keyif yaparken bu programı çekmeye karar verdik. Halide arkadaşımız bize evini açtı. Birkaç gündür buradayız. Gayet keyifli bir tatil yaptık. Deniz şahaneydi. Bahçe çok güzel. Kahvaltılar, her şey çok güzel. Nuriye Eracar, Gül Ergül. Bizim e, müzik topluluklarımızdan birinde, ODTÜ Edebiyat Topluluğu'nda birlikte şarkılar söyleriz. Oradan tanışıyoruz. Dostluğumuz öyle başladı. Bugün de burada bu programı birlikte yapalım diye teklif ettim. Onlar da kabul ettiler. Lütfettiler.
Estağfurullah.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Nasıl hissediyorsun buradayız diye? Yüzün gülüyor ama.
Evet, e, ayrılık zamanı yaklaştı.
Birazdan gideceğiz.
Evet, onun için biraz hüzünlüyüm.
Evet. Hayat hep öyle değil mi? Her şey başlıyor ve bitiyor.
Evet.
Bir şey söylemek ister misin? Burada olmak nasıl geldi?
Evet, Saroz'dayız.
Evet.
Çok keyifli. Ben denize doyamadım. Hatta dün böyle gönülden bir vedalaştım. Bilmiyorum ne zaman bul ne zaman buluşuruz bilmiyorum.
Öyle mi? Ha.
En yakın zamanda diyelim. Çok e, keyifliydi deniz, çok güzeldi. Ben bu yaz çok az denize girebildim. Dolayısıyla iki günde bayağı iyi oldu.
Evet. Veda, vedalaştım deyince e, bir şey geldi aklıma.
Teşekkür ederiz.
Mevlevilerde galiba temasta bulundukları bütün nesnelerle karşılaşmayı ve vedalaşmayı önemserler diye biliyorum.
Evet.
Hatta bir e, Selman dedemiz vardı. Kahve fincanını öperek yerine koyardı.
Evet.
Hatır, doğru hatırlıyor muyum?
Evet, evet, doğru hatırlıyorsun. Başlarken selamlaşırlar, öperler. Bitirirken de yine öpüp vedalaşırlar.
Evet. Yani denizle vedalaşmam bana onu hatırlattı.
Evet, ve der ve derler ki bu bitti, ganisi gele.
Hmm. Yani başlamak ve e, bitirmek e, iki e, yani yaşam e, akışının içinde e, bir kesiti yaşamın diğer alanlarından ayırt etmek anlamına da geliyor.
Tabii.
O yüzden çok önemli bir şey. Sevgili Gül Hocam, <laughs> şimdi programımıza hoş geldin dermişim.
Buyur hocam. <laughs> Dersin vallahi.
<laughs> Demiş oldum.
Şaşırmam.
<laughs> Evet, ODTÜ Edebiyat Topluluğu nasıl bir topluluk? Senin kurduğunu duyuyorum ama doğru mu bu acaba?
Ee, ya şey kurmak gibi değil. Gene bir gö- görev nedeniyle <laughs> bizim ODTÜ Edebiyatta bir edebiyat grubumuz var. Orada bir e, sunum yapalım, müzik, müzikli bir sunum yapalım derken hadi çalışalım beraber filan hikayesi başladı. O, o adı o, öyle ODTÜ Edebiyat oldu.
Hmm.
Aslında bizim adımız yok biliyorsun.
<laughs> Ara sıra adımız ne olsun diye yeniden düşünüyoruz.
Çeşit çeşit eş benzemez diyoruz hani bazen. Ee, şey e, Bu biz çok zaman yirmi yirmi beş sene önce filan e, ODTÜ'deki dernekte e, müzik e, şeyi vardı. Gürsel Koçak'ın bir e, eğitimi vardı. Orada Kamil, Taner filan başka arkadaşlarla tanıştık. Oradan sonra evlerde çalışmaya başladık. Şimdi dernekte çalışıyoruz. Yani bir yer buluyoruz bir şekilde. Zaten aşk olunca meşk olur derler.
Ay, aynen öyle.
Evet.
<laughs> Onun için meşke devam.
<chuckles>
Kamil dediği bu arada diğer programlarda birlikte çalıp söylediğimiz Kamil Genç dostumuz.
Evet, evet, Kamil söylüyor.
Peki türkü söyleyelim mi? Bugün Gül Hoca ve bağlaması var.
Tabii.
Hadi söyleyelim.
Hadi.
Elazığ mı?
Evet.
Yeşil yaprak arasında kırmızı gül goncesi. Yeşil yaprak arasında kırmızı gül goncesi. Nerelerde mesken tutmuş gönlümün eğlencesi. Nerelerde mesken tutmuş gönlümün eğlencesi. Varın deyin nazlı yâre, ayrılık son gecesi. Varın deyin nazlı yâre, ayrılık son gecesi. Gözüm gördü, gönlüm sevdi, yar yoluna fedayım. Vallahi dost, billahi dost, sana kurban canayım.
Yeşil yaprak arasından bir nar aldım yemeye. Yeşil yaprak arasından bir nar aldım yemeye. Muradım nar yemek değil, nazlı yâri görmeye. Muradım nar yemek değil, nazlı yâri görmeye. Yarime bir çift sözüm var, utanırım demeye. Yarime bir çift sözüm var, utanırım demeye. Vallahi gördü, gönlüm sevdi, yar yoluna fedayım. Vallahi dost, billahi dost, sana kurban can dayı.
Can.
Ay ne güzel söyledik.
Ellerine sağlık Gül.
<laughs> Evet, eline sağlık.
<laughs>
Türkü güzel.
E, türkü güzel.
Ben aracıyım.
Çalan da güzel, söyleyen de. <laughs>
Aracıyım.
E, bu türküyle ilgili çağrışımları konuşalım.
Vallahi önce, ha, şimdi önce tabii açılış sırasında ben hata yaptım. Hatalarımızı seviyoruz çünkü doğruyu bize onlar gösteriyor. Çünkü hata olmasa doğruyu görmeyeceğiz.
Öyle mi? Hata ya.
Açıl, açılışta hata, hata yaptım.
Ben duymadım ama sen bilirsin.
Hı. Hocam işte niyet olunca duymuyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet. Ee, bu türküyle ilgili senin çağrışımını önce duymak isterim.
Vallahi çok seviyorum yani.
Sevdiğini biliyorum bu türküyü. Hepimiz seviyoruz ama onun özel bir ilgisi var bu türküye.
Evet. Ya, ya e, bunun e, o son en sevdiğim dörtlüğü pek söylenmez. Onu gördüğümde, e, onu bulduğumda daha doğrusu çok hoşuma gitmişti. E, bu sözcüklerde, yani yarime bir çift sözüm var utanırım demeye. Bu sözcüklerle e, bir şeyimiz var bizim. Bir, bir türlü söze dökememe hali. O da işte böyle türkü olup çıkıyor bazen.
Ya evet.
Belki iyi ki de dökemiyoruz belki.
Çok zarif. Evet. Evet.
Yani, e, utanırım demeye diyerek de çok açık söylemiş aslında. Utancını anlatıyor. Ama, e, söyleyeceği bir şey var.
Ama ama buraya gelene kadar nerelerden geçti, değil mi?
Evet. Evet. Bir de, e, yani tabii türküler anonim eserler olduğu için yüzyılları aşıp geliyor bugüne ve bugün hala bizim duygularımıza tercüman olabiliyor. Yani belki anonim sanatın, klasik sanatın, bu da klasikleşmiş bir türkü, e, gücü burada.
Evet.
Yani o zamanki duyguyla bu zamanki insan duygusu arasında çok büyük bir fark yok.
Bir de şey var, Türklerde şu var. Şimdi mesela çok eski bir, ne bileyim, bilmem hangi ressamın res, yaptığı bir resmi bulsan çok önemli bir şey kalmış, alırsın, değerlendirirsin. Türkü öyle değil. Türküyü her jenerasyon bir önceden devralıyor, sindiriyor, kendisince bazı şeyler de ekliyor.
Evet, evet.
Hmm.
Ve o türkü ta o zamandan bu zamana olgunlaşa, olgunlaşa, olgunlaşa geliyor.
Evet.
Yani türkü organik ve canlı bir şey
Evet,
Evet, onun için
esasında.
evet. Tü- tü- e, türkü evet.
daha tatlanıyor değil mi?
E, onun için türkü çok içten geliyor ve bizi e, onun için hala o, o, dönem, o zamanı şey yapıyoruz,
Sarmalıyor.
Evet.
yaşayabiliyoruz.
Yani organik ve canlı bir varlık türkü.
Evet, evet, evet.
Değişmeye devam ediyor ve yaşamaya devam ediyor.
Değişmeye devam et tabii, yaşıyor.
Evet, edebiyattan söz açmış olduk. <laughs> Halk edebiyatı değil mi?
Ben, evet, halk edebiyatı, e, tabii ben bu türküyle tanışmamı anlatmak isterim.
Hı. Hı.
Bir gün Harbiye civarında aracımla yol alırken, o zaman T R T'de çalışıyorum, bu türküyü duydum. Hiç duymamıştım ilk defa. Aşağı yukarı bir otuz yıl falan oldu. Şöyle bir can kulağıyla dinledim. Bir defa türkü sabah makamında. Sabah makamı benim çok sevdiğim bir makam. Tamam, hemen yol değiştirildi, radyoya gidildi ve türkünün notası.
Biraz acıklı bir yanı var. Sabah öyle mi?
Ben fazla duygusal diyelim.
Ha, duygusal.
Hemen gittim radyoya, notasını buldum ve e, türkülerini dinlemekten çok keyif aldığım bir arkadaşım var. Sevgili Emine Güz, Ezginin Günlüğü'nün ilk solisti ve kurucularından. Aldım notayı, Emine Güz'e götürdüm. Dedim ki bunu sen çok güzel söylersin. O da duymamış, ilk defa duyuyormuş. Çalıştı. Sonra aradan epey bir zaman geçti. Ben tatildeyim. Nevin bana telefon etti. Nevin Emin'in çalıştığı mekana gitmiş ve Emin türküyü çalışmış, öğrenmiş. Demiş ki bu türküyü bana Nuriye Eracar getirdi. Ama ben orada yokum, Nevin var. <laughs> Dolayısıyla böyle elden ele de bir güzelliği paylaşmış olduk.
Evet. Evet, türküler gerçekten birçok şeye tercüman oluyor. Sende de çağrışımlar olmuştur halde.
Tabii bir sürü anıya gidiyorsun onu söylerken.
Senin anıların var mı bu türküyle ya da türkülerle? Şimdi paylaşmak isteyeceğin şeyler olabilir belki.
Bir şey gelmedi aklıma.
Tamam. Peki, türkünün e, gücünden yola çıktık ama birçok şey konuştuk. Başlamak ve bitirmek, e, bir e, duygunun sesle, sözle ve şiirle ifade edilmesinin yıllar ötesine uzanabilmesi ve yıllar sonra, değil mi?
Evet.
Kim bilir hangi çağda Harput mu? Harput türküsü, kim bilir hangi çağda yakılmış bir ilk ezgi bugüne kadar gelmiş. Dediğin gibi belki değişimlere de uğramış olabilir. Her yaşantı üzerine eklenerek yeni bir varlık haline gelmiş. Ben e, sanat eserlerini canlı varlıklar olarak görüyorum. E, bu çağrışımların e, bütün insanlarda, bugün dinleyen insanlarda da bazı yeni izler yaratması, yeni çağrışımlara yol açması bizim e, sanat terapisinde yararlandığımız bir şey. Çünkü bir sanat eserine bakarken biz kendi duygularımızı da yansıtarak bakıyoruz. Dolayısıyla o sanat eseri de yine canlı ve organik bir yapı oluyor. E, sanat hakkında belki biraz konuşabiliriz. Sanatın dışa vurumcu gücü hakkında konuşabiliriz. Birlikte söylemek mesela nasıl bir e, duygu durumu yaratıyor? Kendi kendine de insan mırıldanır veyahut şarkı söyleyebilir ama birlikte söylemek, değil mi? Bir korodan bahsettik, bir topluluktan bahsettik.
Çok çok farklı iki şey tabii.
Birlikte keşfetmek de giriyor işin içine.
Hmm.
Bazı duyguların üstüne birlikte gitmek. Sanki kuşların birlikte şakıması gibi. Hoşumuza gidiyor, iyi, iyi geliyor yani. Terapi gibi bir şey oluyor aslında.
Hmm. Hmm.
Koroyu daha çok seviyorum ben.
Senin gittiğin birkaç koro var.
Evet. Üsküdar Musiki'ye gidiyorum.
Evet, Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne gidiyorsun.
Evet, cemiyetine gidiyorum. Türk Halk Bilimi Topluluğu'na, Ulus'ta ODTÜ'lü mezunlarının grubuna gidiyorum. Çok sesli koroya gidiyordum. Şu sıralar gitmiyorum ama.
Evet. Çok sesli koroların da e, farklılıkların birlikte var olabilmesi üzerine bir metafor olabileceğini düşünüyorum ben.
Çok haklısın, evet.
Farklılıklar birlikte nasıl var olabilir? Farklılıklara rağmen birlikte var olabilmek insanı nasıl zenginleştiriyor? Ben yıllardır otizmle, farklı gelişenlerle uğraşırken bu kavramlar zihnimde daha çok canlandı, oluştu, yeşerdi. Farklı olanla birlikte yaşam benim bütün programlarımın, bütün projelerimin adeta mottosu oldu.
Tabii sanat deyince sadece müzikten bahsetmiyoruz. Şiir de var. Şimdi burada bir şiir okuma ustası var. Aynı zamanda şair Nuriye Eracar.
Estağfurullah.
Bize şiir okur musun?
Şimdi okurum tabii. Ee, başlangıç ve bitiş konuştuk.
Evet.
Evet.
Onunla ilgili bir şiir geldi aklıma. Onu okumak isterim. Sevdiğim bir şair Ahmet Haşim.
Harika.
Hayatı sembolize ettiği söylenen, öyle fikir birliğine varılan bir merdiven şiiri var. Şiir severlerin de malumudur. E, genelde hayatı bir iniş olarak tarif ederler. Oysa Ahmet Haşim hayatı bir çıkış olarak tarif ediyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Okuyalım şiiri. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Se- sevgiler Ahmet Haşim'e. Ben onların hep yaşadığını düşündüğüm için sevgi gönderiyorum, alkış gönderiyorum.
Ki yaşıyorlar.
Evet. Varoluşçu düşünceye göre kendi bulunmadığın yerde de senden söz ediliyorsa bu da bir varoluş biçimidir.
Evet, tabii.
Sanatın kalıcılığı aynı zamanda sanatçının varoluşsal sürekliliğini de kapsıyor.
Tabii eser bıraktıysan ölmüyorsun.
Evet. Biliyorsunuz Nuriye Eracar'ın Edebi Sohbetler diye bir YouTube programı var. Öyle bir edebi, pardon, Edebi Yolculuklar diye bir YouTube programı var.
Edebi yolculuklar. Rica ederim.
Her e, cuma saat sekizde onu merakla bekliyoruz, dinliyoruz. E, sizlere de dinlemenizi tavsiye ederiz. Çok güzel şiirler okuyor.
Çok teşekkür ederim.
Türk Edebiyatı, Dünya Edebiyatı, edebiyat deyince akla ne geliyorsa özellikle şiir alanında, değil mi?
Evet, şiir tabii. Tabii şiir ağırlıklı.
Evet. Ki
Halk edebiyatı şiirlerimize sevgili Gül'ün bağlamasıyla da müzikler koyuyoruz. Çok da şık oluyor.
evet, çok güzel, çok yakışıyor, çok yakışıyor.
Yani şi- şiir zaten biraz tarih, biraz sosyoloji, her, her şey, bir sürü şey var şiirde.
Hayatın her şeyi var şiirin içinde, evet.
Şiirde her şey var. Yani şu şiir herhalde en üst düzey soyutlama biçimi.
Bir de dilin en zarif kullanış şekli.
Doğru. Doğru.
Bir dilin en zarif kullanış şekli şiir.
Bir de sembollerle dolu tabii ki.
Tabii.
Yani hiçbir şey tam kendisi olarak söylenmiyor şiirde.
Evet.
Ya, kısa bir cümleyle birçok şeyi ifade edebiliyorsun.
Zaten Ahmet Haşim'in söylediği de bu. Ben yazıyorum, siz ne istiyorsanız onu anlayın diyor.
Her okuyan şiiri farklı farklı anlar. Şairin de o da ruhu duymak.
E, çok net yazılmış şiirler de var.
Herkes kendine göre okur.
Ama özellikle ikinci Cumhuriyetçiler, ikinci Yeniciler dediğimiz akımı herkes kendine göre anlıyor. Onlar da bunu istiyorlar zaten.
Dışavurumcu sanatın zaten dayandığı temel felsefe bu. Yani sanat eseri onu her izleyenle yeniden canlanır ve yeni bir anlam kazanır.
Evet.
Dolayısıyla soyut sanat çıktı ortaya ve dışavurumculuk o şekilde gelişti zaten esasında.
İyi ki gelişmiş.
Evet. <laughs> Evet. Eklemek istediğiniz şeyler var mı? Anılar, çağrışımlar yavaş yavaş sonlandırabiliriz diye düşünüyorum.
Tamam, sonlandıralım o zaman.
Sadece hep ayrılış, bitiş filan dedik. Her bitiş başka bir şey, başlangıca yol açıyor.
Evet, evet.
Her ilişkide hiçbir şey bitmiyor aslında.
Evet, evet. Şimdi burada bir kayıt yaptık. Ee, bu kaydı izleyenler de yeni bir şey başlayacak. <laughs> Yeni bir şey düşündüreceğiz belki. Belki bize yazarlar. Belki yorumlarını yaparlar. Çok memnun oluruz.
Hangi adrese yazıyorlar?
Ee, şeyin altında, e, videonun altında yorumlar bölümü var.
Ha, yorumlara yazacağım.
Oraya yazabilirler. Evet. Peki Halideciğim, tekrar sana, e, burada bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir mekandayız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vallahi.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi.
E, birlikte yapabilme şansımız oldu.
Mutlu olduk hep beraber.
E, görüşmek üzere.
Ne güzel oldu.
Nicelerine inşallah hep beraber.